Hiç.
Ne?
Bu nasılmış? Bakayım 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 bakayım.
Aa.
Tuğçe çok güzel şeyler varmış burada.
Dur dur dur. Dur dur dur. Sen de şöyle lan. Bak oradalar hepsi.
Hani nerede? Bunlar ana Tuğçe bu çok...
Dur dur dur.
Aa, Tuğçe.
Dur şunu içeyim.
Bakayım.
Bak.
Uy, iğrençsin. Çok pis koktu. Kapat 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 kapat. Be.
Al.
Çok iğrençsin Tuğçe. Tuvaletli, klozetli bile şey yapmışlar bak. Haydi.
Tuvalet ne alaka ya?
Başka, başka, başka ne var? Bunda ne var?
Dur.
Hı.
Sana bir şey yapacağım.
Hadi yürü bakalım.
Dur. Hey hazır ol dostum.
Olur, oldum. Hadi gel.
Ha.
Arka tarafa bakacağım ben. Orada çok... Tuğçe sana bak bir şey göstereceğim. Gel, çok güzel, harika. Benim hoşuma gitti.
Ama dur dur dur.
Gel bak. Gel bak. Gel bak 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 bak. Burada da değil, burada da değil, burada da değil. Tuğçe gel bak burada ne var? Tuğçe bak burada benim çok hoşuma giden bir şey oldu.
Hop.
Evet, popitli defter. Baksana çok güzel yapmışlar değil mi?
İçinde.
Evet, ben ilk defa gördüm. Daha önce hiç görmemiştim Tuğçe ben popitli defter.
Bak böyle.
Nasıl? Böyle basarak başlıyorsun ders yapmaya. Değil mi?
Ama yasak bizim okulda.
Yasak mı? Başka neler?
Evet.
Bak Tuğçe başka renkli olanlar da var baksana.
Aa.
Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bak hadi gel. Başka arka taraflara da bakalım gel. Çok güzel şeyler var. Bakayım.
Bunun, ama bu açılmıyor. Dur.
Onu açalım. Ayıcıklı falan herhalde. Bakayım.
Dur dur şunu şöyle.
Öyle küçük küçük.
Aa, arkasında bunlar var.
Evet. Parça parça.
Başka bu var.
Gel bakalım arkalara da bakalım. Bakalım. Yürü bakalım arka taraftaki yere de bakalım.
Bunun arkasında.
Yavaş yavaş yürü. Ama çok güzel. Bak Tuğçe bu şeyde de var bak renk değiştiriyor. Tuğçe bakar mısın? Bak şimdi renk değiştirecek Tuğçe bak.
Ama bunun arkasında bir şey.
Tuğçe.
Ana bu ne?
Bakalım arka tarafta.
Bu nasıl bir defter?
Küçücük.
Minnacık.
Evet. Hadi yürü bakalım. Arka tarafta neler var? Tuğçe yazı tahtaları var Tuğçe. Büyük büyük bak.
Dur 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 dur.
<laughs> Tuğçe bak yazı tahtaları var burada da. Bakalım nasıl yazı tahtaları varmış.
Dur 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 dur.
Tuğçe küçük kalemli olanlar da var bak.
Buna niye oynamıyorum?
Tuğçe oynama bence orada. Gel istersen bakalım rengarenk. Burası kocaman bir şey. Böyle kırtasiye her şey var. Burada bak kalemler var.
Flütle bir şey çalışacağım.
Flütler var. Bak arka tarafa doğru daha güzel şeyler var. Bak ben gezdim. Tuğçe ağzına sürme ama lütfen.
Bak.
Tuğçe o ne? Bu bakayım. Bak ondan görmüştüm ben. Gel bak. Neredeydi o? Tuğçe gel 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 gel. Burada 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 Tuğçe.
Pastel boya.
Tuğçe. Al. Tuğçe. Bak. İşte alışveriş yapacağız bununla. Bu sepeti doldurmamız lazım mutlaka. Onu dolduralım, ona bakalım ne olacak.
Dur dur şunu alalım. Pembe.
Pembe.
Ben pembeyi daha çok seviyorum.
Evet. Sepeti yerde götür sepeti.
Dur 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 dur.
Niye?
Ayakkabımı giymem lazım.
Kocaman sepeti nasıl elinde taşıyacaksın Tuğçe? Küçücük yere taşıman lazım.
Tut bunu.
Küçücük sepete bak.
Ben ayakkabılarımı giyip geliyorum.
Hayır Tuğçe.
Ama çok acıdı daha ya.
Bakalım. Aa, bakmadık kız, bunun fiyatı ne kadarmış ki? Gel bir bakalım bakalım. Bakalım 72 değil. Çok da çok fiyatlı bir şey değilmiş.
Ayaklarım acımaktan patladı.
Radyoya bak Tuğçe. Bak küçük radyolar var. Başka ne varmış?
Aa, dur dur.
Başka renk varmış.
Şu pembe şey versene.
Hangisi bu mu?
Evet.
Bu mum. Hediyelik mum bu galiba.
Aa, çok güzelmiş bu mum.
Başka neler varmış?
Ama çok güzel kokuyor.
Tuğçe arka tarafa doğru çok şeyler var. Çok merak ediyorum. Gel. Bak yavaş.
İlk önce ben nereden yiyeceğim? Ben
Yavaş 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 yavaş.
Burada var.
İşte bir sihirli değnek.
Aa, bu.
İşte bir sihirli değnek buldum.
Aa, dur dur. Ne yapacağımı biliyorum.
Hayır açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Bakalım.
Şöyle yapayım.
Başka.
Ama bunlar
Tuğçe bak burada saatler var.
Merhaba arkadaşlar.
İçinde oyuncaklar var. Başka ne varmış? Bu bölüm şey bölümü. Oyuncak bölümü. Bak yine aynı şekilde popitler var Tuğçe.
Dur
Tuğçe bak kelebekli.
dur versene, bir versene.
Tuğçe kelebekli.
Kelebeği versene, kelebeği versene.
Aa, bu daha farklı.
Kelebekle oynayacağım, oynayacağım.
Neyle oynayacaksın Tuğçe?
Aa, patlatmaları da kelebekli.
Nasıl?
Bak bunlar da kelebekli.
Onlar da bölümü kelebekli. Başka ne var? Bakalım çok merak ediyorum. Kocaman burası.
Ne?
Çok farklı şeyler var.
Evet ama ben.
Hadi gel.
Aa, beni bırak.
Boncuklar var. Balıklar var.
Onlarla kendimize şey yapıyoruz. Bileklik böyle.
Bunlar orada taç bölümü var. Burada ne bölümü varmış?
Dur dur. Burada bir tane. Böyle şey olur mu? Da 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 da.
<laughs> Peki.
Happy birthday to you, mandalina suyu, yemeğine uyu ve gelsin yumruk.
<laughs>
Bu ne ya?
Hadi bakalım başka ilerleyelim. Burada pembe pembe tokalar var. Başka kocaman tokalar var. Büyük büyük. Kocaman bir yüzük var. Tuğçe'ye kocaman bir yüzük alacağız şimdi.
Aa, burada da bir tane böyle.
Gel bakalım. Arka tarafta çanta bölümü var. Tuğçe.
Bırakıp gitmeyin.
Gitmiyoruz. Taraklar. Aa Tuğçe çok güzel taraklar. Aa harika taraklar var Tuğçe. Dondurmalı da var. Bak rengarenk. Kız ne yapıyorsun? Manyak bu kız ya Allah'ım ya. Güzel tarıyor mu?
Evet.
Alsa mıydık acaba? Bak yukarıda. Tuğçe mağazada saç taramaya başladı. Evet. Tuğçe'cim yapma istersen. Ayıp kızım ayıp, ne yapıyorsun? Kız ne yapıyorsun? Tuğçe mağazada saçını tarıyor arkadaşlar. Hadi yürü.
Anne. Anne.
Hadi hadi yürü yürü yürü. Küçük küçük oyuncaklar var bak orada. Düşeceksin dur.